Dizisi final yapan Yağmur Yüksel, kendini başka bir alanda denemeye karar verdi. Oyuncu bundan sonra şarkı söyleyecek. Kanalımızın değerli aboneleri merhaba. Bu nasıl olabilir söyleyenlerinizi duyar gibiyiz. Ancak mesleği hemşirelik olan güzel hatun Yağmur Yüksel'in, doğal mesleğinden tamamen farklı bir oyunculuk mesleği yapması takdire şayandır. Bu da oyuncunun, yaptığı her şeyin üstesinden gelebileceğini gösteriyor. Değerli aboneler. Oyunculuk kadar şarkı söylemeyi de seven ve fırsat buldukça şarkı söyleyen Yüksel, bu kez de boş durmadı. Oyuncu mikrofonu eline alıp, eski ortağı Barış Baktaş'ın da yardımıyla Karadeniz şarkısı söyledi. Evet. Yüksel ve Baktaş katıldıkları bir etkinlikte birlikte şarkı söylemeye başladı. Ancak güzel oyuncu mikrofonu aldığına pişman oldu. Her zaman övgü dolu sözler duyan Yağmur, bu kez sert eleştirildi. Oyuncunun şarkısını dinleyen hayranlar, sosyal medyada ona inanılmaz sözler yazdı. Yağmur'un sesi çok kötü. Lütfen bir daha şarkı söyleme. Karadeniz ağlıyor sanki şu an. Bu nasıl ses? Ay çok kötü. Bu kız Sıla fanlarının gazına gelip şarkı söylüyor, oyuncuya yazılan yorumlardan bazıları. Tam tersine Yüksel'e destek veren hayranlar da bulundu. Siz de çıkın Yağmur'dan daha iyi şarkı söyleyin, sonra konuşun. En azından cesaretini tebrik edecek gücünüz olsun. Kız zaten, ben şarkıcıyım demiyor. Hepinizin kalbiniz kötü. Değerli aboneler. Profesyonel şarkıcılar Karadeniz şarkılarını söylemenin ne kadar zor olduğunu bilirler. Ünlü şarkıcılar bu tür şarkıları söylemekten çekinirken, Yağmur'un bir Karadeniz şarkısı söylemesi gerçekten cesaret ister ve alkışlanmalıdır. Hatırlarsanız Barış Baktaş da şarkılarını kendi kendine söylerdi ve sesinin kötü olduğuna inanırdı. Ancak hayranlarının ısrarı üzerine şarkı söylemeye karar verdi. Artık oyuncunun milyonlarca izlenen şarkısı ve klibi var.
Peki sizce Yağmur Yüksel de eski ortağının yolunu gidebilir mi? Yoksa oyuncu şarkı söylemeyi bırakmalı mı? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.
Koy verdim gittim beni, oy koy verdim gittim beni. Allah'ından bulasın, oy Allah'ından bulasın. Kimse almasın seni, oy kimse almasın seni. Yine bana.